Durumun ağırlığı.
Gama çemberi 9'a gidiyorum Murray. Jeneratörüm zayıf. Şarj etmek için bir ya da iki günlüğüne kalacak bir yer bulmalıyım. Dünya mı? Dünyada ne var ki? Galaksinin en sıkıcı gezegeni. Uzay üçlüsü bile orada eğlenceli görünmez. Anlarsın ya. Sanırım işe yarar. Yolumun üstü.
Ay. John birazdan gelip akşam yemeğini hazırlar. Keşke çabuk olsa. En son yemeğimi <gasps> 2 saat 15 dakika 3 saniye önce yedim. 4 saniye. 5 saniye. John geldi. Çizgi film işine başvurmaya gitmişti. Nasıl geçtiğini yüzüne bakınca anlayabilirsiniz çocuklar.
Aa,
O işe alınmadı galiba.
yemek birazdan hazır olur çocuklar.
Ah, bu yeterince çabuk değil. Daha çabuk hazırlar mısın? Neden acele ettiriyoruz bilmiyorum. Son zamanlarda yemekleri çok kötü, fark ettin mi? Özellikle işsiz ve üzgünken. Bazen masaya ne koyduğu hiç anlaşılmıyor. Sence bu ne evlat? Et mi, balık mı, makarna mı? Bence ana malzeme tavuk ya da çikolatalı puding veya ikisi birden. Gel acil durumumuzu yiyelim.
Bir çizeri işe alacak birileri olmalı. John Arbuckle.
Arbuckle, Eddie Gorman burada. Ha, tanırsın ah, dünyanın en harika yemek eleştirmeni ve havalı insanı. Ah, dinle, çizer olduğunu duydum.
Evet öyleydim. Yani öyleyim.
Yeni yemek kitabımın çizimleri için birine muhteşem bir maaş vereceğim.
Muhteşem maaş mı?
Ama sormam gerek Arbuckle, iyi bir aşçı mısın?
Aşçılığımı mı öğrenmek istiyorsunuz?
Bu konuda biraz düşünceliyim.
Evet, harika bir aşçıyımdır.
Ben öyle düşünmüyorum canım.
Bak ne diyeceğim. Bu akşam sana yemeğe gelirim. Eğer yemeğini beğenirsem iş ve muhteşem maaş senindir Arbuckle.
Sizde adresim var mı? Güzel. 8'de görüşürüz. Garfield, müthiş maaşlı bir işe gireceğim. İnanabiliyor musun?
Başaracağını biliyordum.
Tek yapmam gereken harika bir yemek.
Başaramayacağını biliyordum.
Şimdi ne yapmalıyım? Ah, malzemeler. Markete gidip malzeme almak zorundayım. Görüşürüz.
Muzları bile pek iyi değil. <laughs>
Aa, unutmuşum. Gezegende yer çekimi var tabii ki. Bakalım etrafta neler varmış. Oh, ağaçlar. Uzay mekiğimi saklasam iyi olacak.
Ne kadar kötü farkında mısın? Bunu yemeyeceğiz oğlum. Çok haklısın. Bu çok kötü.
Oh, bu koku. Bu tıpkı annemin yaptığı kıvrık uranyuma benziyor. Leziz.
Beğendin mi ahbap?
Merhaba obez kedi. Bu galaksideki en iyi yemeğimdi.
Biraz daha istersen köpek de yemeyecek ona göre.
Ben yiyeceğim.
Biliyor musun Odi? Ben de aç kaldım ama hiç bu kadar aç kalmamıştım. Bakalım John fırında bu şeyden bırakmış mı? Dostumuz yedikçe bizim yememize gerek kalmayacak.
Murray, yer çekimi olmasa bu dünya gezegeni sevebilirdim. Evet, yer çekimi. Dünya bununla dolu.
Garfield çizgi filmini eğitici amaçlar için bölüyoruz.
Endişelenmemelerini söyle, kısa sürecek.
Endişelenmeyin, kısa sürecek.
Teşekkürler. Bu yer çekiminin ne olduğunu bilmeyenler için. Yer çekimi kütleli nesnelerin birbirini çekmesiyle oluşan doğal bir olaydır. Tekrar edeceğim çünkü ben de anlamadım. Büyük nesnelerin kendinden küçük olanları çekmesiyle ilgili. Dünya büyük olduğu için küçük nesneler ona doğru çekiliyor. Tarih yer çekimini 17. yüzyılda Isaac Newton adlı birinin bulduğunu söylüyor. Kafasına bir elma düşünce bulmuş. Aslında tam olarak öyle değil. Hey yaşlı dostum, kediciğine yemek vermeye ne dersin? Anlaşılan bu meseleyi tek başıma halletmem gerekiyor. Elmalar lazanyaya pek benzemez ama idare ederler. Ay, pekala. Oh.
Ne oluyor? Uyuyordum ve yere mi düştün kediciğim?
<laughs>
Acaba neden havada kalmadın? Acaba yer çekiminden olabilir mi? Sebebi bu olabilir mi? Yer çekimi nesnelerin yere düşüp patlamasının sebebidir.
Böylece Isaac Newton yerçekiminin formülünü bulup geliştirdi.
Ve neden gezegende süzülmediğimizi.
Dünya çapında ün kazandı ve elbette kedisini tebrik eden kimse olmadı. İşte yerçekimi ve faydalı olmasının sebebi budur. Programımızın eğitici bölümünün sonuna geldik. Endişelenmeyin, sonraki sezona veya ondan sonrakine kadar böyle bir şey yapmayacağız. Hikaye devam ediyor.
Yer çekimini sevmiyorum. Yerde yürümeyi sevmiyorum. Yer çekimi yokken özgürüm. Yer çekimi yok edici cihazı kullanma vakti geldi. Evet. <laughs> Harika. Evimde gibiyim.
John fırına kek mi atmış? Sonuncusu çok ağırdı. Umarım bu hafiftir. Fena değil. Ah. Oh. Sen köpeksin Odie. Köpekler uçamaz. Uçamazsın canım. Kedilerden daha iyi olamazsın. Zaten biz de uçamayız. Odie. Programda arada bir yaptığımız rüya bölümlerinden biri mi bu yoksa ha? Ay. Ben de öyle. Ay. Ne Odie bak. Düşmüyorum. Denesene.
Ah, zaman nasıl geçti anlamadım ve markette vakit kaybettim. Harika bir maaş almamı sağlayacak bir yemek pişirmek için zamanında evde olamayacağım. Belki Garfield ve Odie ben gelene kadar onu oyalarlar.
<laughs> Odie, kapıya kadar süzülüp kim gelmiş bakar mısın?
Kapıyı aç Arbuckle benim. Saat 8 ve yemek zamanı bekletilmeyi hiç sevmem.
Ah, ah, ah. Olamaz. Bay Gourmand gelmiş bile. Bari arka kapıdan gireyim.
Garfield.
Merhaba John. Uyumak ve yemek yemek kadar eğlenceli bir şey buldum.
Domateslerim, havuçlarım, turplarım.
Galiba John süzülmek için fazla ağır.
Acaba jeneratörüm şarj olmuş mudur?
Arbuckle, neler oluyor Arbuckle? Arbuckle, yemeğim hazır mı?
Burası kalabalıklaşıyor. Gidip bakmak için iyi bir zaman olabilir. Yerçekimi yok edicisini kapatalım.
Oh.
Aa, masayı hazırlaması ne kadar da hoş. Ne güzel bir salata yöntemi.
Ne kötü bir düşme şekli.
Ah, şu güveç tenceresine bak. Isıttıktan sonra ne kadar leziz olacağını görebiliyorum.
Isıtmak mı? Aa, evet, ısıtmak. Isıtmak üzereydim Bay Gormand.
Güzel. Bu arada ben de leziz salatana başlayayım.
Tam yol ileri.
Söyledim ya Odie, ne olduğunu hiç bilmiyorum. Ama kimin yaptığını biliyorum. Hey sen, uhu, sen yapmış olabilirsin. Evde olanlar senin işin miydi?
Evet, umarım sevmişsinizdir. Hey, yemek harikaydı. Bir gün tekrar gelirsem yiyebilir miyim acaba?
Bizi tekrar uçurabilir misin?
Anlaştık. Hoşça kalın.
Güle güle. Vay canına, muhteşemdi. Buna asla inanmazdım. Hayır, süzülmeye değil, birinin John'un yemeğini beğenmesine.
Arbuckle, bu muhteşem.
Güveç hazır Bay Gormand.
Ah, mükemmel kokuyor. İşe alındın. Sana muhteşem bir maaş vermeyeceğim. Muhteşem ötesi bir maaş vereceğim.
Evet, John'un yemeğini seven iki kişi. Hayat böyledir işte Odie. Bazen her şey yoluna girer. Çabuk dön dostum.
Zenginlik bileti.
Gaz faturası, su faturası.
Ben bakarım.
Süresi dolmuş. En kısa zamanda ödeyin, yoksa ampullerinizi patlatması için evinize Bruno adlı bir adam yollarız. Baskı yapmamaları ne kadar güzel. Ha? Neden hiç param olmadığını anlayamıyorum doğrusu.
Umarım toksundur çünkü sadece 12 tane var.
Neden hiç param olmadığını anlıyorum. Ne var Odie? Bu aldığım piyango bileti. 27 trilyon dolar kazanmak hoş olmaz mıydı? O kadar parayla hayat çok şahane olurdu. Ne diyorsun Odie? Birazdan çekiliş yapılacak. Zaman kaybı ama yine de izleyebilirim.
Birazdan bu haftanın şanslı ötesi, mega talihli, ultra havalı kazanan rakamlarını çekeceğiz. Ödül tam 27 trilyon dolar.
Fazla umutlanmamalıyım.
Ver bakayım şu bileti.
Kazanma ihtimalim neredeyse yok. Ama kazanmak harika olurdu.
Ve şimdi kazanan numara.
Biletimi geri ver Garfield.
Ve kazanan numara 7, 9, 4, 5, 0, 6. Ve son rakamımız 3.
Evet, 10 rakamda tuttu. Galiba 27 trilyon dolar kazandım. Başka insanlar olsa şimdi hoplayıp zıplamaya başlardı. Size bir şey söyleyeyim mi çocuklar? O insanlar gibiyim. Zengin oldum. <laughs> Yaşasın.
Ona katılalım mı?
Evet. Şanslı ötesi mega talihli ultra havalı piyangoyu ben kazandım.
Harika Bay Arbuckle. Hafta sonları çalışmıyoruz ama biletinizi pazartesi sabahı getirip 27 trilyon dolarınızı alabilirsiniz efendim.
Orada olacağım. Çocuklar, kutlama için ne yapalım?
<laughs>
Pizza mı? Harika. Vito'ya gidip pizza yiyelim. Hayır, daha iyi bir fikrim var.
Tam olarak anlayamadım Bay Arbuckle. Tekrar söyleyin, kaç pizza almak istiyorsunuz?
10. kez söylüyorum Vito, pizza almaya gelmedim. Pizza dükkanını almaya geldim. Her şeyiyle.
Hep bunu hayal etmiştim.
Piyango kazandım. 27 trilyon dolarım oldu.
Bay Arbuckle, adınız bu muydu? Kanal 4 muhabiriyim. Doğru mu duydum acaba? Piyangonun talihlisi siz misiniz?
<laughs> Evet benim. Vito, fiyatını söyle ve 2 ile çarp.
Önce pizza yap, sonra para konuş.
Doğruymuş Seth. Büyük ikramiye talihlisi. Çekim ekibini buraya getir. Bomba haber olacak.
Yarın Odi, gördüğün en çılgın alışverişi yapacağım. Ne de olsa tam 27 trilyon dolarım var benim.
Burada işim bitince 26 trilyon olacak.
Şehir bugün çok hareketli çünkü şanslı ötesi mega tarihli ultra havalı piyangonun kazananı John Arbuckle 27 trilyon dolarlık ikramiyesini bugün harcamaya başladı. Evet sevgili izleyiciler, bu sabah 7 tane araba aldı. Her güne bir tane.
Pazar, pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma ve cumartesileri yarım gün çalışacağım.
Ayrıca alacağı yeni evi de seçmiş bulunuyor.
600 odası var. Biri kirlenince diğerine yerleşirim.
Ve kendisine yeni malikanesinde en çılgın harcamasının ne olacağını sordum.
Garfield olabilir.
Ah, bu zenginlik harika bir şey.
Hadi Garfield, son bir kez eski eve gideceğiz.
Ay, kımıldayamam. Yürüyemem. Hayatım buna bağlı olsa bile tek bir lokma daha yiyemem. Ha, akşam yemeği kaçta?
Gidelim. Yeni terzim Armando ile buluşacağız. Bu evi hiç özlemeyeceğim.
Ben de öyle. Peki ya sen Odi?
Bay Arbuckle, merhaba ben Armando. Terziyim. Terzi Armando olarak tanınırım.
Hadi gel Terzi Armando.
Odi, ciddi olamazsın. Bu evi özleyecek misin? Neden? Garsonların servis yaptığı bir malikanemiz olacak. Yüzme havuzumuz olacak. Ve tüm zenginler gibi asla orada yüzmeyeceğiz. Tamam. Bu ev senin bildiğin tek ev. Yani özleyeceğimi mi sanıyorsun? En sevdiğim uyku köşemi mi özleyeceğim? En sevdiğim pencereyi mi özleyeceğim? Hayır. Yani evdeki yemek servisini bir düşün.
Beğendiniz mi Bay Arbuckle?
Bayıldım. 50 takım daha istiyorum Terzi Armando.
Ha?
İzninle.
Bay Arbuckle, eski giysilerinizi ne yapmamı istersiniz?
At gitsin. Kaldırım kenarında çöp kutusu var. Alo? Aa, Bay Barker.
Hafta sonu rahatsız ettiğim için üzgünüm ama söylediğim çizimlerin üstünde çalışıyor musun diye sormak istedim Arbuckle.
Ha?
İstifa ediyorum Bay Barker. Artık sizin için çalışmak zorunda değilim. Zenginim. Pazartesi sabahı piyango biletimi... Piyango biletimi... Piyango biletim. Armando'nun çöpe atacağı gömleğin cebindeydi.
Arbuckle, Arbuckle. İstifa edilmesinden hoşlanmam. Kovuldun.
Durun! Bu bir felaket!
John artık felakete uğramaz. O zengin.
Tam zamanında attım.
Durun! Çöp kamyonunu durdurun! Eski giysilerim bana lazım! Hayır!
Hayır, onlar size lazım değil Bay Arbuckle. Hepsi eski modaydı.
Piyango biletim. O kıyafetlerin içindeydi.
Olamaz.
Çöpü iskeleye götürüp boşaltmadan önce en son bizde duruyorlar.
Harika. Paramızı balıklar yiyecek. Buna acil durum diyebilirsiniz. Çünkü dondurma için durmadım. Hop.
Çok mu geciktik? Çöpü okyanusa boşalttınız mı?
<laughs> Hayır, artık öyle yapmıyoruz.
Öyle mi?
Evet, çevreye zarar veriyordu. Artık sadece yakıyoruz. Oh, bu yeni aldığımız çöp. Çok duman çıkarıyor değil mi?
Evet. Kısa da sürse zenginlik güzeldi.
Ay, yiyebileceğim tüm makarnalar gitti.
Biliyor musun? O kadar da kötü değil. Sen ve Odie varsınız. Bu ev var. İnanmayabilirsin Garfield ama bu evi özleyecektim.
Haklısın. İnanmakta zorlanıyorum.
Ve Bay Barker'la hala çalışıyorum. Hayır. Bay Barker'la çalışmıyorum. <laughs> Ne yapacağım ben?
Hadi her neyse vaktim yok. İstifa ettim ben. Pantolonum eve gelince çıkarmıştım ve...
Yine zengin miyiz yani? <laughs>
Kazanan bileti alayım Bay Arbuckle.
27 trilyon dolarımı banknot olarak alayım lütfen.
Ya da Vito Pizza'ya yazılmış bir çek olarak.
Şanslı rakamlar 7, 9, 4, 5, 0, 6, 3 ve... Bir saniye.
Ne oldu? Bir şey mi var?
Biletinizin son rakamı 3 değil ki. 8. Üstü lekelenmiş. Pizza sosu gibi kokuyor. Üzgünüm Bay Arbuckle. Şanslı bilet bu değil.
Affedersiniz. Sanırım şanslı piyango bileti bende.
Evet öyle hanımefendi. 27 trilyon dolar kazandınız.
Aha, çok hoş. Evet. Aa, aa. <laughs>
Bay Barker'dan işimi geri alabilirim. Samimi bir özür yeterli olacaktır.
Ve yalvarmak, yalvarmayı unutma, olur mu?
Evet çocuklar, 27 trilyon dolar kaybettik. Başka insanlar olsa deliye dönüp ağlayıp zırlamaya başlardı. Size bir şey söyleyeyim mi?
Ha?
O insanlar gibiyim. <laughs>
<laughs>